Vallahi arabaya halılarımı yükledim. Hepiniz bu arada kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu arada benim rahatsızlığım hala dişten devam ediyor. Böyle videoyu açtığım zaman buradaki boşluk göründüğü zaman rahatsız oluyorum ama artık beni böyle idare edin. iki üç ay böyle e, iyileşme süreci var. Bir buçuk ay falan oldu herhalde ben diş çekimimi yapalı. Olmuştur. Bir, bir buçuk ay daha böyle beni idare edeceksiniz artık. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Nasılsınız? Şöyle bir halinizi, hatırınızı sorayım. Beni sormayın. <laughs> Şöyle arka taraf gördüğünüz gibi göçüyor. Şu siyah poşette şey var, e, kovalarım falan var. Onlar da annem işte üzüm, incir falan getirdiğimde, sebze getirdiğimde kovalarla getirmişim. Onları götürüyorum. E, halılarım, evi su bastı. on beş gündür nedir bu giderlerle sorunum bilemedim ya. on beş gündür bilmiyorum. E, rogarlar temizlenmiş sanırım. O zaman mı önüne bir şey gerildi? Ne oldu? Ben de anlayamadım açıkçası.
Ben geçen gün e, hatta ilk su baskınında babam, annem falan da varlardı akşam. Ben bir taraftan bulaşıkları yıkamışım, çamaşır makinesi çalışıyor. Çamaşır makinesini oradan her yer göl olmuş. Koridor, çamaşır makinesinin olduğu yer, mutfağın altı olduğu gibi gider taşmış. Ben de e, yıkadıktan, bulaşıklar bittikten sonra gördüm. Sinir sinir oldum. Öyle bir sinir oldum ki inanın ki zaten e, işten geldim yorgun, argın, bir de onunla uğraştım var ya, o kadar zoruma gitti ki. Neyse. O gün temizledim. Ondan sonra dedim yönetimi aradım. Böyle böyle abi, tamam dedi. Hemen sucuğu yönlendiriyorum sana dedi. Sucuğu yönlendirdi. Geldi. Gider boruların içine işte ne o demir gibi, hortum gibi bir şey salladı ama ondan sonra tamam abla dedi, yapıldı dedi, gitti ama yine yapılmamış, yine tıkanık. Bu üçüncü oluyor. Ondan sonra o alttaki borular eskimiş. Ee, o boruları değiştirmeye geldi bir. İki oldu. Şimdi akşam tekrardan o gider taştı mı? Dedim yine aradım, yine böyle böyle. Yine geldi çocuk sağ olsun ama çocuk bilmiyorum ya, bilemiyor mu yoksa bilemiyor değil, içi tıkalı. Arka tarafı tıkanı, nereye çıktığı da belli değil abla diyor. Eski diyor tesisat gideri diyor, eski diyor. Hiçbir rogardan çıkmıyor ucu diyor. Nereye gidiyor belli değil diyor. Neyse. Aynı şekilde yine ben bulaşıkları yıkamışım. Yine arkadan depti. Arkadan çamaşır makinesinin oradan. Mutfaktan yine her yer göl oldu. on beş gündür vallahi yetti bitti yani. Halılarımı iyi kötü iyi olduklarımı yıkamıştım. Bir kısmını köye göndermiştim annemgille geçen hafta. E bu hafta yine kirlendi. Kullanacaklarım da var. Biraz da köyde kullanacaklarım var. Burada biraz hmm, hani evde kullanmadıklarım var. Onları da göndereyim yıkansın. Yedek olduğu zaman işte kirlendiği zaman yedeklerimi seriyorum. İyi oluyor ama vallahi billahi şaşırdım yani. İnşallah bir daha olmaz bakalım da. Şimdi bu hafta halılarımı yıkayacağım, öyle söyleyeyim size. Artık akşamüstü mü yıkarım? Yarın mı yıkarım onu bilmiyorum. Vallahi bu hafta böyle bir şey geldi başıma, öyle söyleyeyim. Bu hafta değil, daha doğrusu on beş gündür uğraşıyorum ben, on beş gündür. Ya bir de kameramı da ayarlayamadım ama.
on beş gündür de uğraşıyorum. on beş günde üçüncü oldu. Gündüz çalışıyorum, geliyorum. Akşam böyle gider de sorun oldu muydu artık vallahi billahi bakıyor insan. Neyse, bu da düzelir İnşallah. Sade e, şey çeşmeleri şey aldı, e, demirbaş olduğu için işçilik parasını ben verdim. bin yedi yüz lira işçilik parası verdim sadece. İnşallah başka sorun olup da tekrardan bir daha işçilik parası vermem yani. Çocuk bir defa geldi, hani yarım saate halletti aslında, yarım saate hani hallettiğini zannetti ama e, tıkalı olduğu için dedim tekrardan çağırdım. Bir daha para da teklif etmedim yani, çünkü yapılmamış, olmamış. O yüzden o bin yedi yüz lirayla kaldı, bakalım inşallah gerisini devam olup da gerisi istenmez yani. Neyse bakalım. Şimdi e, alarmlarım çalmaya başladı. Şeyden kurdum alarmı. Ablam gele şimdi giderken ablam kömür alır mısın gülüm gelirken unutmazsan dedi. Tamam abla alayım dedim. Hatta dedim dur hemen dedim alarm kurayım. üç dört tane alarm kurdum arkası arkasına, unutmayayım yolda çalsın hatırlatsın bana diye. Çünkü bazen unutuveriyorum ya. İki seferdir falan ablam benden istiyor, ikisini de unutmuşum. Düz yoldan gidiyorum oraya sapmayınca, araya hani sapmayınca unutuyorum. Neyse bakalım arkadaşlar, şimdi sizlerle sohbet ederek konuşarak giderken unuturum unuturum. Kömür alacağım ablama, öyle söyleyeyim. Köye varınca tekrardan görüşürüz sizlerle. Köye geldim. Saat şu an on iki buçuk bire geliyor. Ablamın orada doyalandım biraz. Oğuzhan hadi size kola ısmarlayayım dedi. Oğuzhan bize kola ısmarladı. Kola içtik. Bir şeyler yedik. Şimdi annem ne yapıyor bir bakayım. Kameram da kirlenmiş bu arada. Hı, şimdi daha iyi. Ben köye gelene kadar yoruldum ya. Ne iş yapacaksam artık köyde. Şu arabayı bir boşaltayım. Sen nereden gördün beni?
Ne iş yapıyorsun oralarda kızım?
Sen nereden geldin böyle?
Geldim anne.
<laughs> Arka kamerayı açayım.
Tarlaya öyle mi?
Nereden geliyorsun annem?
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk annem annem.
Kucaklayayım. Kızcağızımı kucaklayayım.
Anacığım. Ne yaptın annem?
İyi annem, iyi, iyi, iyi.
<laughs> Öyle mi?
Yemek pişireceğim. Tarlaya fesligana gittim.
Balcan yemeği mi pişireceksin bakayım sen yine?
Balcana gittim. Doğradıydım, az geldi.
<laughs> Öyle mi?
Bir daha gittim.
Az mı geldi?
Ha, öyle.
Ha, abanacağızım.
Sen ne diyorsun yavrum?
Ha. İyi annem, neydim ben de. Azıcık abamın orada durdum. Anca geldim ben de. <laughs>
Herhalde dedim orada durdular dedim. Gelmedi diye sen.
Ee, dedim sabahleyin babam aradı.
Ha.
Geleceğim kızım dedi. Geleceğim baba dedim. Ben de herhalde anneme söyledi dedim. Ben de şimdi ben de gideceğim dediydi.
Ee, ben de vardım. Ara bakalım dediydim.
Ha.
Geliyen dedi.
Ha, ben de şimdi çıkacağım dediydi herhalde dedim. Ben akşamdan konuşmadık bugün.
Ancak ancak yavrum ne edeceksin?
Ha, iyi bakalım. Mis gibi de koktu şey ha fesleğen.
Sıcak oldu. Fesleğen koktu baksa.
Vallahi mis gibi koktu fesleğen.
Öyle yemeğe katması güzel oluyor anam bunu.
Hı. Hı, tohumlu mohumlu katıyoruz biz böyle fesleğen.
Şey olmuş, fışkır olmuşlar da avuçlarına alacaksın gene kokular değil mi?
Hı. He, olsun tohumunu öyle kat katarız üzerine.
Ha, kokusu yeter onun diye. Ne yapalım yavrum?
Aynen annem. İyi hadi sen bak yemeğine, hadi ben.
Ha.
Arabayı sorma, arabanın içi dolu halı.
Bul dolu mu?
Yine aktı benim akşam ev. Gider.
Bak.
Üçüncü oldu bu.
Ne olacak gayrı?
Vallahi bilmiyorum işte, bakalım yine içine şey iniyor, boru mu bir şey salladı çocuk. Abla dedi mutfaklara dedi on üç metreye kadar çıkardım da mutfağa dedi on üç metreye çıkarmazdım dedi. İnşallah sorun olmaz diyerek gitti bakalım.
Gene geldi adam ha.
Tesisat diyor, boruların şeyi diyor, nereye çıktığı bilinmiyor diyor, gider diyor. Vallahi ya akşam bir gör yine her yer görülendi, değiştirdim halıları.
Ne olacak?
Bu üçüncü oldu.
Vay gide vay.
Geçen, geçen birazını annemle gönderdiydim halıları.
Yıkarız o bir şey değil de. Bir daha olmasa bari.
Şimdi birazını da getirdim geldim. Şimdi onları akşamüstü mü artık yarın sabah mı evin başına atayım.
Evin üstüne yıkarız anam gayrı ne edelim.
Evin başında yıkayacağız gar. Hmm, öyle edeceğiz gar.
Tüh. Allah Allah.
Vallahi annem ya.
Tüh.
Neyse bakalım.
İş kaydı oldu gene ha.
Vallahi öyle düzelmiş olsa bari. Bu üçüncü oldu ya.
İnşallah düzelir anam.
Ha, neyse bakalım annem. Ben arabayı bir boşaltayım. Sen de yemeğine bak. Şu arkaya bak. Çarşamba pazarı. Çarşamba pazarı gibi. Tripodumu çıkarayım da.
Üzüntü
Şöyle halı flex falan vardı. Onları da e, kullanmıyordum. Ama onları da serdim yani. Geçen halılarım şey olunca, hepsi kirli olunca. Bu sefer onlar da kirlendi. Arkada dolu, orada dolu. <laughs>
Yıkarız anam ev üstünde onları diyor. Halı.
Bahanelikle halılarım da kirlendiydi zaten, bahaneyle de yıkanmış olacaklar.
Halıları yıkarız o bir şey değil de öyle gelmese.
He. Biraz şişe var.
Öyle ahır koyuyor ne olacak onlar.
Ha, yürüme fırsatım bile olmadı. Halılar öyle oldu.
Olsun sen sen batırım gar.
Şurası temiz gibi, şurayı atayım da.
Temiz yere koy da ev üstüne götürürüm ben onu orada bir yıkarız.
Şurası.
Tüh.
Şu halı flexleri buraya köye getireyim diyordum burada. Bunları da kullandım valla. Bunları yatak odasına seriyordum. Bunu da çamaşır makinesinin önüne sereyim orada.
Ha.
<laughs>
Olsun diye bir üstünde güneşi gene.
Şu senin halı. Bu, da, bu yıkanacak kalacak burada.
Gene götür akarsan ama şey yaparsın.
Yok, o ona ona o şey olmadı da.
Hmm.
Şunlar şunlar kirli. Bunlar ıslak.
Her yer battı gene. Birer birer at da şu şey etme.
Şey yaptım biraz dışarıya attım, azıcık kuruttum da öyle yıkasam şey olmayacak. Öyle cumbur cumbur nerede duracak? Bunlar yıkanacak.
Hı hı. Bu da benim şeyim sandım da gideyim.
Ha şu senin.
Şöyle şey yapayım. Ben de
İki sefer gittim. İki sefer gittim. Birinde e, cum e, kapalıymış. Okuldan çıktıktan sonra gittim. Tepsileri tatlı aldıydık bayramda.
Hı.
E, biri ablamın, biri bizim. Onları iade edecektim geriye. E, bir küçüğünü alacağım tepsileri kullanmak için. Cumartesi gittim. Çok kalabalığıydı orada. Arabanın birine o bana düdükçe ben onu kızdım, sinir oldum. O bana sinir oldu.
Evet.
Çıktım geldim. Bir gün de çıkınca da işten çıktıktan sonra gittim. Kapalıydı. Veremedim yani onlara.
Hı.
Tepsiler duruyor arkada.
İyi bakalım hadi.
Şu da ablamın bana verdiği halat.
Evet, dursun gene de.
Şöyle kenarda lazım. Allah lazım etmesin gene de.
Evet, lazım etmesin anam, Allah etmesin.
<laughs> Gene de şöyle kenarda dursun. Heh. Heh. Bu da senin çıra.
Ha, benim bunlar çıra buldum getiriyorum böyle. Baban getirmiş, aban getirmiş.
Evdekini yine abam mı? Kim verdiydi acaba?
Bilmiyorum vallahi. Ben gö önde önlü şeyler kattım.
Ha, buradan mı götürdük? He, şeyleri götürdüm.
Şişeleri kattım.
He, kavanozları kattığımız.
Evet. Şimdi ben onu bir parçalayayım.
Kavanozları kattığımız. Gene de çıra gibi iyi oluyor elindeki. Yakması. Plastik olduğundan soba zamanı iyi yanıyor.
Hmm.
Ben bir şeye mi koyacağım anne? O tarafa mı koyacağım?
Allah
Ben bunları taşıyan ötüyüz.
Tamam bakayım hiç anam yumurtladıkları belli olmuyor bunlar. Bir yerlere başladılar herhalde.
Öyle mi?
Oraya,
Sanki bak da holluk arıyor.
oraya girse çıksa hiç zamandan alınmıyor ki.
Ha, üstlere bir yere girerse.
Tamam, ondan tanıyor.
Ha, iyi bir tane bak, tayla bakalım.
Sen oyalan yine çıkanam bakalım.
Azıcık oyalan bakalım bir bak. Ben...
Edenler birer bir evin önüne yiyor da.
Senin kıpırtıyı görürse girmez bir yol değil mi?
Yarın güneş olursa yıkarım edenleri.
Öyle canım. Köye gelmeden yoruldum. Vallahi köye gelmeden yoruldum inanın. Şöyle annemle iki üç lokma bir şeyler yiyelim, kahvaltı yapalım. Ablamın orada atıştırdığım bir şeyler de. Ama böyle bir halsizlik, bir yorgunluk hissediyorum. Belki azıcık öğlen şekerlemesi yaparız. Vallahi eskisi gibi değilim ya. Gerçekten yaş varınca herhalde. Hafta içi çalışıyorsun, hafta sonu derken bazen insan vücudu da kaldırmıyor ya. Yorgun yorgun. Akşam üzeri azıcık daha iyi olurum da öğlen arası. E zaten sabah kalktım, ettim, hazırlandım, geldim, gittim diyene kadar bana bir yorgunluk, yol yorgun oluyorum zaten. Neyse bakalım. Videomun devamında tekrardan görüşelim. Vallahi baktım ki videomu gönderecektim arkadaşlar ya. Bir kahvaltı yaptık annemle. Sabahki videomun devamını getirmeyi unutmuşum ben. Ondan sonra geldim, kahvaltıyı yaptım. Ondan sonra azıcık yatıverdiydik annemle. Bayağı iki üç saat bile yatmışız değil mi anne?
Yatmışız yatmış, akşam üstünü bulmuş.
<laughs> Şimdi de evin başında yemeğimizi yedik. Şimdi azıcık daha yatacağız.
Azıcık da yatacağız gari değil mi?
<laughs> Vallahi.
Dinleneceğiz gari.
Ay, hallar yarına kaldı. Öyle. Bir kapanışımı yapayım da videomu editleyeyim, göndereyim dedim. Çok da bir şey yapamadım bu videomda da. Göndersem mi göndermesem mi kararsız kaldım. Bir de iki gündür de video göndermiyorum. Kanalımda boş kalmasın diye gönderirim olmazsa.
Yarınki videomda görüşelim mi arkadaşlar? Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Valla şurada siyarımız var bizim de. Onu açmadık. Şöyle sokak lambası biraz aydınlatıyor diye. Yemeğimizi yedik, kapattık. Dedim bir baktım video editlerken ee, sonunu getirmemişim. Hepiniz Allah'a emanet olun canlar. Hoşça kalın. Minnoş gel. Minnoş'la şey de burada. Ekürüsü. <laughs> Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.